yedinci sınıf atomun yapısı. Atomun yapısında bulunan parçacıklara, e, parçacıklarla ilgili bir grafik verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz, parçacık sayısını vermiş bize. Çekirdekte dört tane parçacık varmış. Katmanlarda e, dört, çekirdekte sekiz tane tanecik, katmanlarda ise dört tane tanecik varmış. Çekirdekte bizim için atomun protonları ve nötronları bulunurken katmanlarda ise atomun elektronları bulunuyor. Bu çıkarımı yaptıktan sonra soruya geçiyorum. Verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Pozitif ve negatif yüklü parçacıkların sayısı eşittir diyor. Arkadaşlar bununla ilgili bununla ilgili net bir çıkarım yapamayız. Çünkü proton ve nötron sayısı birbirine eşit olmak zorunda değildir. Yani burada beş tane proton, üç tane nötron olabilir. Ya da dört tane proton, dört tane nötron olabilir. Yani burada kesinlik ibaresi olduğu için bununla ilgili kesin yorum yapamam. Pozitif ve yüksüz tane parçacıkların sayıların toplamı sekizdir diyor. Protonlar bizim için artı yüklü, nötronlar ise bizim için yüksüz tanecikler. Yani burada şunu demek istiyor. Çekirdekteki parçacıkların sayılarının toplamı sekizdir demek istiyor. Evet, cevabımız Balıkesir olacaktı. Diğerlerine de bakalım. Negatif ve yüksüz parçacıkların sayılarının toplamı e, dörttür diyor. Elektronlarımız bizim için negatif parçacıklar. Proton ve nötronlarımız için az önce de söylediğim gibi net bir sayı bilmiyoruz arkadaşlar. Net bir sayı bilmediğimiz için bununla ilgili kesin bir yorum yapamayız. Atomun yapısında en fazla nötron parçacığı bulunur. Az önce de dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki e, proton ve nötron sayıları hakkında net bir çıkarım yapamayız. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacak idi.